Sözün bittiği yerdeyiz. Nedir? Dinimiz ne diyor? Yarın ölsen de, öleceğini bilsen de ağaç dikeceksin. Biz de o düşünceyle hareket ediyoruz ya.
İyi bir aile babası, iyi bir aile reisi, yöresinde iyi tanınan, çevresinde iyi tanınan çok kıymetli bir insan.
Çok değerli bir insan, çok güzel bir insandı. Bir genel müdür gibi değil, bir baba gibi davrandı bütün personellerine. Devamlı dürüstlük ve çalışkanlık sizin çizginiz olsun diyerek bize öğüt veriyordu.
Unutulmayacak bir insan. Yani yüreği de, kalbi de, insanlığı da çok güzel.
Genel müdürümüz bir genel müdür olarak değil, bir baba oğlu olarak, bir abi kardeş olarak çok iyi bir insandı.
Onun bütün emanetleri bizimdir. Ailesi, her şeyiyle bizimdir. Hiçbir tereddüt duymasınlar. Bu kurum büyük bir kurumdur. Bu kurum asaletiyle, vefasıyla hiç kimseyi, hiç kimseyi yalnız bırakacak bir kurum değildir. Onun oradaki kabri de, onun oradaki izi de bize emanettir. Onun da takipçisi olacağız. İnşallah gidip kabrini de ziyaret edeceğiz. En güzel şekilde onun anısını orada yaşatacak bir alanı da biz Büyükşehir Belediyesi olarak yapacağız. Onun izinin de sabit kalması için inşallah Gümüşhane'ye de iz bırakacak bir hizmetimiz olacak.
O burada bizim için bir babaydı, bir abiydi. Her şeydi.